Business Cup'ta birinci hafta sona erdi ve grup maçları tamamlandı bugün. Sevgili Buğra ile beraberiz. Ee, sonuçları şöyle bir hatırlayacak olursak Buğra Hocam. Ee, Gates Teqball on bir bir Can Merkezi'ni yendi. Lisi e, Schneider maçı beş üç Schneider üstünlüğüyle sona erdi. Espaş Power Relevant'ı beş bir geçti. Ee, C M S Jant Kavukları yedi bir ile geçti. Roy Robson gol atamadı. Türkiye şampiyonu Çamlı altı gol attı ve maçı kazanmayı başardı. Ee, Espaş ilk yarısında geride e, tamamladığı maçı üç bir kazandı ve günün son maçında da Lomcivat'a büyük bir farkla skoru on yedi iki skorla yenmeyi başardı. Buğra Hocam, e, günü bir değerlendirecek olursak neler söylemek istersin?
Gün, e, gün gerçekten güzel geçti, ilginç geçti. Goller vardı. Bugün.
Bir tane kırmızı kart çıktı bu arada.
Kırmızı kart vardı. O da çift sarı karttan oldu. Ee, arkadaş centilmence oyundan çıktı zaten.
Hı hı.
Kartın önemi burada çünkü çift sarı kartla e, bir maç ceza alıyor. Buna da dikkat etmeleri lazım oyuncuların. Günün en dikkat çekici maçı kapanış maçı oldu. on yediye iki bitti.
Evet.
on dokuz tane gol atıldı. Norm Civata kırkıncı yılında.
Norm Civata da Espaş'a taraftar olarak rakip, rakip gibi gözük-, gözüküyor bu sene.
Evet, taraftarları bugün e, ateşliydi ama bir o kadar da centilmendi.
Evet.
Takımlarını çok iyi desteklediler. Civata'da e, onlardan özellikle ön plandaydı. Gollerle takım galibiyeti getirdi. Sercan'ın e, haftanın en güzel golü oldu muhtemelen. E, Messi'nin golü. E, bu maçın haricinde çok dikkat çeken bir maç daha vardı. Özellikle Lizzie e, Schneider Elektrik'te üç üç bitmesi beklenen maç. Son saniyelerde Schneider Elektrik'in yaptığı atakla arka arkaya iki gol geldi ve geçen sene Lizzie saf dışı bırakmışlardı kümelerde.
Hı hı.
Yine bu seriye devam ettiler. Yine yendiler. Lizzie geçen seneye göre bence biraz kan kaybetmiş. Geçen sene daha güçlüydü. Belki daha da toparlamaktan bilemeyeceğim şimdi onu. Ee, onun haricinde Espaş Kristal Yağları maçı vardı. O da çok dikkat çekti.
Çok keyifli bir karşılaşmaydı.
Evet, Kristal Yağları bir sıfır öndeydi.
bir sıfır gerideydi Espaş.
İlk yarı öyle bitirdi. İkinci yarıda Kristal Yağları çift sarı karttan kırmızı kart gördü bir oyuncusu. Oyundan çıkınca maçta hücum ve maçtan üç bir galip ayrıldı. Burada biraz da tecrübe ön plana çıktı. Çünkü Espaş e, final oynamış bir takımdı.
Hı hı.
Bunun da avantajını kullandı. E, Roy Robson e, Çamlıhem maçı altı sıfır bitti. Roy Robson çok istedi ama Çamlıhem tecrübesiyle şampiyon bir takım. E, etkili oyuncuları Süleyman'ın ön plana çıkmasıyla maçı kazandı. C M S Jant İddia Rakip Lig'inde zaten oynayan bir takım. Kavuklar da aynı şekilde. C M S tecrübesini biraz da sahaya koydu. İstediklerini yansıttı. Mehmet Özgür ve Gündem'in golleriyle maçtan yedi bir galip ayrılmasını bildi.
Hı hı.
Espaş Power yeni takımlardan. Relevant da yeni takımlardan. Espaş Power Relevant'ın beş farklı yeneceğiz yorumuna biraz daha kendilerini hırslandıklarını söyledi ve beş fark yemediler. dört fark attılar. Bu da onları etkileyen e, özellik, özelliklerden biriydi.
Gates Can Merkezi açılış maçı. Can Merkezi kadro kısıntısından dolayı bu haftalık pek istediklerini sahaya yansıtamadı.
Hı hı.
Gates de on bire bir farklı bir skorla galip ayrıldı. Gün olarak çok centilmen bir gündü. E, taraftarların e, çok büyük ilgi gösterdiği bir gündü. E, bizim için keyifliydi. Bakalım ileriki haftalar daha neler olacak onu merak ediyorum ama bu sene sürpriz bir şampiyon da çıkabilir turnuvadan. E, Akzo Nobel daha maçını yapmadı. Özkan Demirçelik kadrosunu güçlendirdi. Onlar yapmadı. İkinci haftadan sonra artık biraz şekillenmeye başlar. En azından bu haftalık ön plana çıktı takımlar. Güzel bir haftaydı bizim için.
Şöyle bir toparlayacak olursak e, Business Cup'ta e, ilk gün altmış üç gol oldu. E, Fair Play kazandı en baştan, onu tekrardan söyleyeyim.
Kesinlikle.
Bir kırmızı kart çıkmasına rağmen bu kırmızı kart da elli müdahaleden çıktı zaten. E, bu Fair Play çerçevesinde e, mücadele gösteren takımlarımıza tekrar teşekkür edelim biz de.
Kesinlikle.
Fair Play organizasyon adına. E, dileriz önümüzdeki hafta da bu kadar keyifli e, ve güzel dakikalar burada olur. E, biz de önümüzdeki hafta yine e, kapanış maçından sonra yorumlarımızla burada olacağız. E, yeniden görüşünceye dek hoşça kalın diyelim.
Hoşça kalın. İyi akşamlar.